Sosyal medyada akım olarak başladı, kontrolden de çıktı. Tırmanan mı dersiniz, barfix demiri takıp spor yapan mı dersiniz? En son e, balık götürüp e, asanı görmüştük. Başkent Ankara'nın Kızılay tabelasından bahsediyorum şimdi. Bu sadece bir akım mı, ünlü olma deliliği mi? Hem tabelalar zarar görüyor hem insanlar. Bu akımı konuşacağız şimdi. Bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık yayın konuğum. Hocam merhaba.
Merhaba Hande Hanım.
Ne diyorsunuz bu tabelaya? Neden bir anda böyle ünlü oldu?
Şöyle söyleyelim Hande Hanım, sosyal medyanın kendine göre bir büyüsü var ve özellikle burada sürü psikolojisi içerisinde herkes burada kendini var edebilmek ve o görselin yanında aslında bir şekilde e, ön plana çıkabilmek için şu an fotoğraf çektiriyor. Hatta kuyruk olduğunu da görüyoruz bazen sosyal medyadaki paylaşımlarda. E, hatta sadece Kızılay tabelası değil, aynı zamanda şu an mesela e, yine Sivas'ta gördüm. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ndeki arkadaşlar da bunu gerçekleştirmişler. Onların Kızılay'ı varsa bizim de Cumhuriyet Üniversitemiz var gibisinden. Şimdi sosyal medya zaten bir gösteriş kültürü ve hedonizmin, yani hazcılığın, narsisizmin, ben merkezciliğin olduğu bir yapı. Ve burada herkes kendini en güzel göstermek, en yakışıklı göstermek ve e, en bilgili göstermek için uğraşıyor. Bu noktada mücadele ediyor. Ve özellikle akımlar, biliyorsunuz bunlara da challenge diyoruz. Şimdi birisi bunu gördüğünde başkası da bunu yapmak istiyor. Çünkü sosyal medyada aslında herkes var olabilme amacı taşımış oluyor. Burada en büyük yaşanan sorunlardan bir tanesi ise şu. Neden herkes bu sisteme dahil olmaya çalışıyor? Bu anlık bir haz ve mutluluk veriyor. Yani sabun köpüğü gibi düşünebilirsiniz aslında bunu. Ve bu durum gerçeklikten, realiteden bir nebze de olsa kopuş sağlıyor. Hatta farklı şehirlerden sırf Kızılay tabelasının önüne gelip fotoğraf çektirmek isteyenleri de gördük. Ve aynı zamanda da bazı kavga görüntülerinin yine sosyal medyaya yansıdığına da şahit olduk. Belki yaşanan olaylarda bir şekilde ders çıkarmamız da lazım. Çünkü birkaç kişi bunu paylaşıyor, bu akım haline geliyor. Geçmişte de vardı. on yaş akımı, yirmi yaş akımı, yirmi yıl öncesi, yirmi yıl sonrası. Çünkü zaten sosyal medyanın yapısı paylaşım kültürünü tetiklemek ve özellikle bir belli bir yaş grubunun bu noktada yaptığı paylaşımlar aynı şekilde o akranları da etkiliyor. Onlar da geri kalmamak adına bu kültürün bir parçası haline gelmiş oluyorlar. Ve bunlar aslında Hande Hanım, bunlar sosyal bir deney. Yani bu akımların ortaya çıkması hepsinin bir amacı, anlamı var. Yani insanları nasıl yönlendiriyorlar ya da insanları biz sosyal medyada nasıl yönetebiliriz? Onun düşüncesiyle çıkıyor. Eğlence amaçlı gözüküyor Ama aslına bakarsanız binlerce insanın sırf o tabelayla fotoğraf çekmesi için Kızılay'ın o noktasına gittiğini gördük. Haberler çıktı. Medyada gündem oldu. Hatta işte dediğim gibi kavga, kavgaların meydana geldiğini gördük. Bu belki eğlence ama ciddi bir risk ve tehdit. Yani demek ki sosyal medya bu noktada yanlış yönlendirmeler sağlayabilir ve üzülerek söylemek gerekir ki çocukları, gençleri zehirlemekte çok ciddi bir etken olabilir. Şimdi diyebilirsiniz ki ya bir tabela, bir tabela önünde fotoğraf çekmenin ne gibi zararları olabilir? Bizim derdimiz Kızılay tabelasının önünde fotoğraf çekilmesi değil. İnsanların nasıl yönlendirilebileceği, çocukların, gençlerin o görmüş oldukları fotoğraflardan, görsellerden etkilenerek kendilerinin de o sistemin içerisine dahil olabilme arzuları, istekleri. Bu olayı bunun açısından bakmak lazım. Herkes eğlence ve mizahi açıdan bunlara baktı. İşte tabela çıktı, yeniden değiştirildi vesaire gibi görüldü ama aslına bakarsanız bu sosyal medyanın yoğun etkisini gösteren bir sosyal deney bana göre ve bununla ilgili de aslında bence araştırma yapılmalı. Yani insanları orada var etme nedeni nedir? Gençlerin oralarda yer alma arzusu, o fotoğrafın paylaşılması ona ne gibi bir haz ya da ne gibi bir mutluluk ya da ne gibi bir motivasyon sağlamakta? Bence bunların tartışılması gerekiyor. Çünkü ben varım diyor. Bakın arkadaşlarımız ekrana da getiriyorlar Hande Hanım. Hatta arkasına çok fazla tabela sökülünce ve asılınca dediğiniz gibi bir barfix demiri eklendi ki hani en azından ona asılsınlar da tabela boş yere gitmesin gibisinden ve sadece tabela da değil, tabelanın üstünde de farklı yazıların var olduğunu görüyoruz.
Evet, ama böyle bir akım varken ve insanlar işte bu akımla birlikte bu Barfix'te eğlenirken, bu komik anını paylaşırken, anı olarak nitelendirirken Kızılay'da neden zarar veriyorlar mesela?
Yani bir
Zarar vermenin amacı ne burada?
zarar ve zarar verme derken tabelaya mı zarar vermek ya da insanların kendilerine zarar vermesini mi kastediyoruz acaba?
Tabelaya zarar vermeleri.
Tabe şöyle kıymetli insan, tabelanın aslında imgesel bir anlamı var. Oradaki Kızılay ya da bir şey değil. Bak dikkat edin, Kızılay tabelası. Çünkü çok fazla popüler ve gündeme geldiği için insanlar şu an ona sahip olma arzusu içerisine giriyorlar. Unutmayın, bir ürünün değerini o ürüne gösterilen ilgi ortaya koyar. Yani siz bir su şişesini değersiz gibi görebilirsiniz. Ama binlerce insan o su şişesinin yanında fotoğraf çektirme arzusu içerisine girerse o bizim algılarımızda ciddi değişiklikler oluşturmaya başlar ve siz ona çok daha büyük bir görev ve değer atfetmeye başlarsınız. Şu an bu Kızılay tabelasına da değer atfedildiği için biz şu an onu alayım götüreyim ben de onun yanında çekeyim noktasına gelmeye başladık. Ve ne oldu? Ya ben bunu görmeye geldim. Bir sanat eseri görmeye gelmediniz. Bir şaheser, dünyanın yedi harikasını görmeye gelmediniz aslına bakarsanız. Sadece sosyal medyada popüler olmuş, sosyal medyada viral olmuş bir tabelayı insanlar görmeye geldi. Çünkü insanlar buna bir değer atfettiler. Bu hazine değil ya da bedava bir şey dağıtılmıyor ama sanki öyle bir durum var. Ben de çekeyim, ben de burada yer alayım. Yarın başka bir akım çıkar. Örnek vereyim, Taksim Meydanı akımı çıkar. Herkes gelir Atatürk heykelinin önünde fotoğraf çektirme arzusu içerisine girer. Yani ben de varım. Reel hayatta ben de varım. Ben de sizin gibiyim noktasına getirmeye çalışıyor. Zaten sosyal medyanın doğası gereği bu bağımlılık noktasında olmasının gereği de bu. Yoksa hani bu bir reklam ürünü değil ki. Kızılay Meydanı adı üstünde. Kızılay Meydanı'nın orada tabelası. Yarın Taksim için de yapabilirler ki Türkiye'de, İstanbul'da da Taksim Meydanı'na yönelik böyle bir akımın şu an başlatıldığını görüyoruz. E yarın gelecek başka bir meydanın ismini oraya verecekler. Hani dolayısıyla dünyada da bu trend olan hususlar söz konusu olabiliyor. Hani bundan kaynaklı Hande Hanım, e, bence bunların hepsinin sosyal analizlerinin yapılması lazım. Yani insanları bu motivasyona iten nedir? Bu tabelanın önüne iten, yürüten ya da orada olmasını yer alan etmen nedir? Soruyorsun, ya geldim sosyal medyada gördüm. Bu ne demek biliyor musunuz? Sosyal medyanın bizim hayatımızdaki çok ciddi etkisini gösteriyor. Sosyal medyada siz bir ürüne, bir kişiye olduğundan fazla değer atfederseniz işte günümüzde bu yaşadığımız sorun ortaya çıkar. Fenomen influencer dediğimiz kişi de öyle aslına bakarsanız. Fenomen influencer da sizin gibi bir insan, benim gibi bir insan. Sadece sizden beni ayıran ya da fenomenlerden beni ayıran en temel etmen takipçi sayıları. Takipçi sayıları aslında insanlarda bir değer ortaya çıkarmış oluyor. Geçmişte insanlar yaptıkları işlerle, karakterleriyle, davranışlarıyla değer alırlardı. Şimdi de sosyal medyadaki takipçi sayılarıyla, izlenme sayılarıyla, beğeni sayılarıyla alıyor. Bu toplumda geldiğimiz teknolojik determinizm dediğimiz teknolojik belirlenimciliğin bize sunduğu bir yapıdır kıymetli Hande Hanım.
Evet. Şimdi bir de bir akım dedik ya hocam.
Ve bu e,
Şimdi sosyal medyada bu akım böyle çığ gibi gidiyor ama yani o tabela yıllardır var orada. E, sosyal medyada yıllardır hayatımızda. Niye şimdi? Yani bu akımların bir şimdisi var mı?
niye şimdi?
Nasıl oldu bu bir anda?
Bunun şimdisinin sebebi şu, çünkü binlerce insan eş zamanlı bir şekilde bu paylaşımı yapmaya başlayınca bir değer atfedildi buna. Bir önem verilmeye başlandı. Bu önem verilmeye başlandığı için insanlar da geri kalmamak için şu an bunu çıkarttı. Bakın yarın öbür günde mesela siyah beyaz fotoğraflarda bu olacak. Diyecekler ki siyah beyaz fotoğraflarımızı yapalım. Ya da işte ne diyecekler? yetmişli yıllarda olsan ne olurdun? Bir fenomen çıkacak, bir influencer çıkacak, böyle bir paylaşım yapacak. Herkes onun altına yazmaya başlayacak. Sosyal medyada bunlar ön plana çıkmaya başlayacak.
Ve aynı bu akım olduğu gibi, bu gördüğünüz görsellerdeki, fotoğraflardaki durum olduğu gibi aynı şekilde çıkacak. Yani bunun bir zamanı yok. Öncesi sonrası vesaire söz konusu değil. Bu trend gündem. Mesela siz bir gömlek alırsınız. O gömlek trend değildir o gün. Ama daha sonra bir ünlü giyer o gömleği ve daha sonra iki gün sonra bu trend olur. Daha sonra siz o gömleğe sahip olduğunuz için o gömlekle fotoğraf çekilebilirsiniz. Bunun bir zamanı yok. Yani sosyal medyanın trendlerinin bir zamanı yok. Bu neden şimdi olmadı, dün oldu, yarın oldu. Yarın da farklı bir trendle aslına bakarsanız karşı karşıya kalmaya başlayacağız. Ve geldiğimiz nokta aslına bakarsanız sosyal medya açısından bence ciddi riskleri de bünyesinde barındırıyor. O yüzden dijital okuryazarlığın son derece önemli olduğunun altını çizmemiz gerekiyor.
Gitmeniz gerekiyor biliyorum.
<laughs> Evet, nereden bildiniz?
Biliyorum, saate bakıyorsunuz orada. <laughs> Çok teşekkür ediyorum, sağ olunuz.
Evet, doğru.
Ben hemen sizi derse uğurluyorum.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, hoşça kalın.
Aktardıklarınız için bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık yayın konuğumdu.